Destur Sultan Süleyman Hazretleri Aralarının bozuk olduğu söyleniyor. Daha dün bir bugün iki. Çok iyi az çıktı şu usta. Bali Bey. Buyurun hünkârım. Gidiyoruz. Arzu ederseniz şehzademize bakayım. Lüzum yok gidelim. Nasıl isterseniz. Hünkârım bağışlayın. Valide sultanımızın elini öpmeden çıkmak istemedim. Hala. Gidelim. Hünkârım, haddimi aştığımın farkındayım. Bağışlayın öfkenizi hak ettim. Mustafa'm ben sadece düşmanıma öfke duyarım. Sen benim evladımsın. Niyetim size karşı gelmek değildi. Lakin itiraf etmem gerekirse üzüldüm. Ve sizi de bu üzüntünün ortağı yapmak istedim kendimce. Her insanın hayattan ümitleri, istekleri, arzuları vardır oğlum. O mümkün. Lakin tavır alarak, küserek, isyan ederek derdine derman bulamazsın. Bir sıkıntın varsa susmayı değil, derdini sakın sırtında yük olarak taşıma. Konuşmayı tercih et. Ben her daim seni dinlemeye hazırım. Hadi gel mangal oynayalım. Nicedir oynamıyorduk. Hünkârım. Gel Pargalı. Şehzadem beni hayli zorluyor. Mağlup ederse şaşırmam. Mustafa tekrardan Viyana'ya gitmek istiyor. Şalken'i biri o tahttan indirmeli öyle değil mi? Bırakalım otursun. Zira sahibimiz de dikenli bir tahtın üstünde oturuyor. Batıdaki nihai sınırlarımıza ulaştık. Hristiyan alemi gördü ve anladı ki bu dünyada tek bir imparator var. O da benim. Artık yönümüzü doğuya çevirme vaktidir. Acem diyarının aslanlarıyla olan kavgamız çok eski. Bir türlü yenişemedik. Ta Selçuklu'dan beri bu böyle. Babamın bitiremediği bu kavgayı ben nihayet erdirmeliyim. Hünkârım affınıza sığınarak söylüyorum. Bence büyük suyun öte yanına geçmeliyiz. Yeni dünyaya giden kerşifler esirlerle, ganimetlerle geri dönüyorlar. Eğer biz bir cihan imparatorluysak bu zenginliğe ortak olmalıyız. Sen ne dersin Mustafa? Hünkârım bence iki hedefte doğru. Siz İbrahim Paşa ile Doğu'ya gidin, Safevileri bitirin. Doğu'nun tek aslı olmalı, o da Osmanlı. Ben de büyük suyu geçmek üzere donanmanın başına geçerim. İki ayrı cephede dünyayı fethederiz.